Merhaba arkadaşlar, ben Ruzgar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz dün video çekimlerine başlama kararı aldık tekrardan. Bugün Rüzgar Şafak'tayız. Rüzgar Şafak'ı fullledik arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bayağı bir iyi hesap oldu. Tabi birazcık yükseltmeleri gerekiyor. Ama bir türlü şu tomruk, yani kütük dediğimiz arkadaş üç levelde, üç levelde olunca beş level prensesi öldürmediği için biz kullanamıyoruz. Bir türlü de çıkmıyor. Dükkandan da çıkmıyor. Sandıktan da çıkmıyor. Supercell'in güzel bir taktiği var işte. Bir desteği e, güzel yapıp herkes o desteğe muhtaç edip sadece o desteği çıkartmak için ani para harcamaları yapıyorlar. Örnek veriyorum, adam diyor ki ya biriktiririm paramı, bütün kartlar çıkınca toplu harcama yaparım diyor. İşte öyle de olmuyor arkadaşlar. Yani insanı şeye kaydırıyor. Sürekli para harcamaya iten bir sistem kurmuşlar. Ya Supercell zaten açgözlü, sürekli para harcamaya itiyor insanı. Neyse geçelim. Biz de zevk almak için işte yapıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi çapımızda. Rüzgar Şafak'tayız. O da bayağı bir hesap oldu. Geçen dönemin seksen beşincisi olduk. İyi bir şey. Yani sonuçta Rüzgar Şafak önceden hiç göze batmıyordu ama artık göze batmaya başlayacak Rüzgar'la birlikte. Destemizi tanıtalım. Dev var, atıcı var, çarpma var. Ben cızbız diyorum. Mega Minyon var. Ee, mezar taşı var. Buz ruhu var. Okçu kızlar var. Okçu kız bundan önce tüfekçi vardı. Okçu kızların daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, tüfekçiden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hava saldırıları yoğunlaştığı için bunlar daha etkili oluyor. Ve yıldırım var her zaman gibi. Bu desteler de yakında bitecektir. Her zaman her videomda söylüyorum. Gösterdiğim desteler bu desteği de bitireceklerdir muhakkak diyorum. Bu desteleri de bitirecekler bir gün. Ee, şimdi yıldırım çok moda. Yıldırıma da bir nerf gelir mi? Gelir bence. Dilerseniz bir savaş yapalım. Hadi bakalım. Bekleme süresi elli sekiz saniye diyor. İşte son zamanlarda sürekli oyun bekletiyor. Bilmiyorum size de bekletiyor mu? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada video, kanal hepimizin diyoruz. O yüzden kanalımıza sahip çıkalım arkadaşlar. Hani arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Ee, yorumlara daha fazla e, yorum yazabilirsiniz. İşte like atabilirsiniz, beğenme atabilirsiniz, dislike atabilirsiniz, eleştiri de yapabilirsiniz. Ama küfür hiçbir insana yakışmadığı için küfür de etmeyelim. Savaşımız başladı. The Mayor diye bir arkadaş geldi. on üç level. Kendisini tanımıyorum. Bakalım nasıl bir e, destesi var. Evet. Binicili destesi var arkadaşın. Yo, binicili destesi yokmuş. Biz de yanlış oynadık. Acele ettik biraz.
Ee, binicili destesi varmış, evet. Ulan var ya arkadaş. Şu prenses beni öldürüyor. İşte bak, Tomruğu kullanamıyoruz arkadaşlar. Burada Tomruğu kullanamıyoruz. Şimdi bir daha prenses atacak. Bunu öldürdükten sonra ne yapalım biz de devam edelim. Evet, belliydi. Bir toparlayamadım ki desteği. Desteği bir toparlayamadık ya. Neyse. Şu desteği bir toparlayalım. Adam iyi yendi bize. Vallahi iyi yendi. Çok da gıcık oldum. At onu al sen. Adam maç tam bizim desteğin antisini yapmış, <laughs> yemin ediyorum ha. Neyse alsın artık, ne yapalım. Hah, bir de oradan o çıktı. Yanlış oynadık. Güzel. Gül gül. The Mayor. Güzel. Tebrik ederiz kardeşim. Şu Mayor'a bakacağım. Tam bizimkinin antisi işte. Yapacak bir şey yok. Neyse. Bayağı bir bekletiyor işte böyle. Bilmiyorum. Son iki sezondur neredeyse hep böyle sürekli bekletiyor yani oyun. Neden oluyor bunu da bilmiyorum arkadaşlar.
Majet geldi. Bu da Arabunio'nun adamı. Bu da bizi yener mi? Yener bence. Yine de gururla savaşacağız. Evet, bunun da binicili destesi var. Bir var gücümüzle savaşalım. Evet. Bayağı bir yıprattık adamı. Okçu kızların birisi gitti. Tek başına geliyor. Alev topu senin olsun kardeş. Alev topunu atacak şimdi. Alev topunu atmak için bekliyor arkadaş. Ya da şeyin bitmesi için bekliyor. Mezar taşının bitmesi için bekliyor. Alev topunu boşa kullanmak istemiyor. Biz de o iksirimiz boşuna dolmuş olmasın diye devam ediyoruz. Ya da maçı bıraktı arkadaş. O zaman gidelim. Evet. Maçı bıraktı arkadaş. Sinirlendi, bıraktı. Uğraşmak istemedi bizle galiba. Evet. Bizim destemiz de onun destesine antiydi. Yani az önceki desteği gibi otuz altı kaybettik, otuz altı aldık. Hadi son maçımızı yapalım arkadaşlar. Destenin oynanış taktiği belli zaten arkadaşlar. İşte atıcıyı yalnız göndermemek. Yani genelde elinizden geldiği kadarıyla. Ee, bini, devi de atıcının arkasından değil önünden atmak önemli. Eğer atamıyorsanız bırakın atıcı tek başına gitsin. Çünkü deviniz boşa gider. Eğer atıcının arkasına doğru atarsanız boşa gider deviniz de. O yüzden e, öyle bir şeyler yapın. Hani oyun içinde bazen atıcı yalnız başına gidebiliyor. Bu da nedendir? Mesela cehennem silahı varsa adamda atıcı, devsiz atıcı ve diğer kombinleri yapıp da gidebilirsiniz. Tabi az önce biz yapamadık. <laughs> Çünkü adamda full bizim antimiz vardı. Yuki geldi. İsmi de ne güzelmiş. Yuki'ymiş.
Şimdi mezar taşını ilk başta koyuyoruz arkadaşlar. O da koydu gördüğünüz gibi. Daha sonra mezar taşının iskeletlerin çıktığı yerden saldırı atmamız daha uygun olur. Çünkü ufak iskeletler bazı şeyleri engelliyor. Destemiz hemen hemen aynı. Belki değişik şeyler vardır. Tüfekçi vardır onda büyük bir ihtimal. Bakalım. Bizim atıcı daha piyasaya çıkmadı. Ne zaman çıkacaksa. Şu en arkadan salalım. Yani onu iyi mi yaptı, kötü mü yaptı bilemedim ben. Onu bence kötü yaptı. O çarpmayı kullanmayacaktı. Çarpmayı kullandı. Hepsini kullandı. Şuradan gidelim bakalım o zaman. Ah yanlış attık. Püh. Vallahi yanlış oynadık. Bu bize çok kötü dönüş olacak galiba. Ama Allah'tan adam adam yedi level Allah'tan ki. Yani adam Allah'tan atıcısı yedi level, kendisi on iki level. Yoksa bizi bitirmişti şu an. Çok fark ediyor arkadaşlar. Bir level gerçekten de çok fark ediyor yani. Neyse konsantre olalım da yenmeye çalışalım. Şöyle atıcıyı alıp gidelim. Ah yanlış attık ya. Tüh. Basılı tutacaktım. O da yanlış kullandı. Saldır. Evet.
Böyle böyle yeneceğiz. Ne yapalım? Evet. Yetişir mi? Yetişir. Son anda aldık. Tabi adam, adam e, bizden oyun olarak daha iyi oynadı ama e, leveli küçük olduğu için yetmedi. Ama gerçekten oyun olarak bizden daha iyi oynadı. Leveli bir level düşük olduğu için, vuruş güçleri de düşük olduğu için biz o avantajı kullanarak yendik. Yıldırım'da sürekli kaleye kullandık. Kuleye. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bugün bugünlük videomuzun sonuna geldik. Ee, kanal hepimizin kanalı. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlarımıza söyleyelim, Clash Royale oynayan arkadaşlarımıza. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Bay bay.